Yok yürekten sevecek, candan sevecek Yok öyle ömrünü sana verecek iş, romanlarda o sevgiler Benim ömrüm hep böyle Beklemekle geçecek Filmlerde dinilmiş, masallarda o sevgiler benim ömrüm hep böyle Masallam geçebilecek Yazık bana Yazık bana Bu kaçıncı Kazık bana Herkese gülen Bu felek Neden böyle bozuk Bana Yazık bana Yazık bana Bu kaçıncı Kazık bana Herkese gülen bu felek neden böyle bozuk bana Yaz gelecek buralara yine aşık olacağım Arayanlar bulurmuş ya arayacak bulacağım Sevgi benim yüreğimde herkesi dost sanacağım sevgi benim ciğerimde seveceğim yanacak. Yok gönül dilimden yok anlayacak. Bu böyle giderse. Hiç olmayacak, ne filmlerdeki aşk, ne romanlardaki dostluk, içindeki bu boşluk dolmayacak. Bak, ne filmlerdeki aşk, ne romanlardaki dostluk, içindeki bu boşluk. Dolmayacak yazık var. Yazık bana bu kaçıncı kazık bana Herkese gülen bu felek neden böyle bozuk bana Yazık bana, yazık bana bu kaçıncı kazık bana Herkese gülen bu felek neden böyle bozuk bana Gelecek buralara yine aşık olacağım Arayanlar bulurmuş ya arayacak bulacağım Sevgi benim yüreğimde herkesi dost sanacağım Sevgi benim ciğerimde seveceğim yanacağım